Bugün T V ekranından merhaba sevgili izleyenler. Günlerden on dokuz Aralık Pazartesi, yeni bir hafta. Dilediğiniz gibi güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Bugün gazetemizin sürmanşet haberi, Kahramanmaraş'ın tarihine ışık tutan eserler bu konakta dijitale dönüşüyor. Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay tarafından hizmete sunulan Maraş Araştırmalar Merkezi ve konağında bulunan el yazması tarihi kitaplar alanında uzman ekipler tarafından dijital ortama aktarılıyor. Bir diğer sürmanşet haberimizde ev kiraları dudak uçuklatıyor. Kahramanmaraş'ta son bir yıl içerisinde artış gösteren ev kira fiyatları dudak uçuklatırken yeni yılda yeni yılda gelecek zamlarla birlikte fiyatların ne olacağı merak ediliyor. yirmi yıllık megalodon dişi bulundu. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde köpek balığının atası olarak bilinen ve yaklaşık yirmi milyon yıllık olduğu değerlendirilen megalodon dişi bulundu. Haberimize gazetemizin üçüncü sayfasından bakabilirsiniz. Dijital baskı makinesi ile hayatı değişti. Kahramanmaraş'ta internette öğrendiği el işini teknolojiyle birleştiren üç çocuk annesi kadın yeni işinde siparişlere yetişemiyor. Kahramanmaraş'ta yaşayan Seda Esin on üç yıl önce internette gördüğü kıyafetlere baskı ve süs işin, kıyafetlere baskı ve süs işini geliştirdi. Başkan Gürbüz'den müjde, o alana cami yapılıyor başlıklı haberimize gazetemizin beşinci sayfasından bakabilirsiniz. Şimdi gazetemizin manşet haberine bakıyoruz. Konut satışlarında ekspertiz, ekspertiz zorunluluğu geliyor. yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde otuz bir bin dokuz yüz doksan dört sayılı mü-, Mükerrer Resmi Gazete'de yayınlanan gayrimenkul satışlarında ekspertiz süreci hakkında açıklamalarda bulunan Hak Yapı Gayrimenkul Emlak Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kireççi, iki bin yirmi üç yılında ev alan veya satan kişiler kredi kullansa da kullanmasa da tapu yeni düzenleme kararına göre tapuda eksper değeri ne çıkarsa o değer üzerinden alım satım vergisi ödemek zorunda kalacaklar dedi. Şimdi gazetemizin spor haberlerine bakıyoruz sevgili izleyenler. Aslan son maçta farklı mağlup oldu. Üçüncü ligde mücadele eden temsilcimiz Yardımcıoğlu Sigorta Kahramanmaraş Spor kendi sahasında Kırıkkale Büyük Anadolu Spor ile karşılaştığı maçta beş sıfırlık bozguna uğradı.
Diğer spor haberimizde filenin sultanları güçlü rakibini ezdi geçti, dokuzda dokuz yaptı. Kahramanmaraş'ın voleybol bayanlar ikinci ligindeki temsilcisi Arpedo Kahramanmaraş voleybol takımı sezonun dokuzuncu maçında oynadığı iyi oyun ile karşı, karşılaşmayı üç sıfır kazandı. Son spor haberimize bakıyoruz. Kahramanmaraş İstiklal Spor berabere kaldı. Bölgesel Amatör Lig ikinci grupta namağlup lider Kahramanmaraş İstiklal Spor deplasmanda karşılaştı Malatya Yeşilyurt Belediyespor ile berabere kaldı. Bugün gazetemizde yer alan haberlerimiz bu şekildeydi. Yarınki programda görüşmek dileğiyle sosyal medya hesaplarından bizi takip edip gazetemizi okumayı unutmayın. Hoşça kalın.